Evet, merhabalar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Tarothia'dasınız efendim. Bugün çok güzel bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Seninle ilgili neleri merak ediyor? Bunlara bakacağız. Nasıl konu? Müthiş. Evet. Çünkü hep aklınızdaki kişiye bakıyoruz. Onun ruh hali, onun gündemi, onun gündeminde neler varmış, iletişim kuracak mıymış, şuymuş, buymuş. Size biraz tavsiye mahiyetinde olsun da istiyorum. Biraz konuşturalım bakalım sizinle ilgili neleri merak ediyormuş. Zamansız zamana niyet ediyorum. Artık bu cümlenin ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Evet, ne diyorlar? Evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde. <laughs> Harika. Güzel güzel enerjiler gönderelim. Güzel güzel kartlar gelsin. Bakalım sizle ilgili neleri merak ediyormuş efendim. Hmm. Evet. Şimdi siz ona bir kere gerçekten gizemli, gizemli bir kadın, kadınsınız dedim. Aa. Şimdi siz çok gizemli bir insansınız bir kere onun gözünde. Çünkü ne yaparsa yapsın, sizi izlese de, gözlemlese de, sizi takip de etse bir noktada bazı kör noktalarınız var. Sürekli yani e, istediği o bilgiye, bilgiye hiçbir şekilde hasıl olamıyor. Bir parçanız hep karanlıkta. O yüzden efendim bakınız para sekiz, para sekizlisi iki defa geldi. O yüzden e, bazen kendini çaresiz hissediyor olabilir bu konuda. Yahu ben galiba onu çözemeyeceğim dediği noktalar olabilir. Evet. Şimdi sizle ilgili neleri merak ediyor diye sorduğumda bir kere şimdi parayla ilgili ilişkinizi merak ediyor olabilir. Nasıl geçin-, geçiniyorsunuz, nereden kazanıyorsunuz ya da işte çok zengin gözüküyorsanız eğer bu değirmenin suyu nereden geliyor? Onunla alakalı bir takım e, merakları olabilir. Ne iş yaptığınızı merak ediyor olabilir. Ya da e, yaptığınız için işin detaylarını merak ediyor olabilir mesela. E, şimdi ben gayrimenkul uzmanıyım mesela. Birçok insan gayrimenkul uzmanının yirmi dört saati nasıl geçer bilmez. Aslında öyle tavla oynuyoruz sanıyorlar kapıda. Ama hani sürekli sahadayız, görüşmeler yapıyoruz falan falan falan. Bunun gibi detayları merak ediyor olabilir. Hani yaptığınız meslekle alakalı öğretmenseniz çalıştığınız okulu merak, merak ediyordur belki de. Hani böyle böyle şeyler. Onun dışında efendim sizi neler heyecanlandırır? Bunu merak ediyor. İşte neler heyecanlandırır, sizi yaşama, yaşama bağlayan şeyler neler? Nelerden hoşlanırsınız gibi bir klişe söylemeyeceğim ama ona benziyor. Sizi heyecanlandıran şeyler ne? Sizin tutku duyduğunuz şeyler ne? Hani koşarak gittiğiniz şeyler ne? Bununla alakalı bir takım e, merakları olduğunu görüyorum. E, eğlenmeyi seviyor musunuz <laughs> mesela? Eğlence anlayışınızla alakalı merakları olabilir ciddi anlamda. E, sonrasında efendim şimdi sizde bir potansiyel görüyor. Bir kere sizin anladığım kadarıyla iletişiminiz kuvvetli.
İletişim e, yöntemleriniz de güzel. Çevreniz geniş olabilir. Sosyal ortamınız güzel olabilir. E, bir eğlence ortamınız vardır ya da yakın bir arkadaş grubunuz vardır. Güzel güzel etkinlikler yapıyorsunuzdur. İletişimle alakalı ciddi anlamda siz bu insandan öndesiniz gibi duruyor. Burada bir detay var. Diyor ki ben onun yanında bu konuda başarısızım. Onun iletişim kanalları daha kuvvetli. Yöntemleri daha başarılı. Yani o benden daha önde. Bununla alakalı nasıl bir şey yapıyorsunuz acaba? Bunu merak ediyor olabilir. Ya bu insan ne yapıyor da kendini bu kadar sevdiriyor? Bunu merak ediyor olabilir. Sizin iletişim yöntemleriniz, iletişim kurma şekilleriniz, varsa orada strateji yapıyorsanız eğer bu stratejiler, bunları merak ediyor. Siz bir işte insanlarla iletişimi nasıl başlatıyorsunuz? Hadi başlattınız, nasıl stabil tutuyorsunuz? Kendinizi nasıl sevdiriyorsunuz? Bunları merak ediyormuş efendim. Devamında sizi gözetlediğini görüyorum. Gerçekten. Stalkluyor olabilir. Ee, <laughs> çok saçma bir şey söyleyeceğim ama peşinize birini takmış olabilir. <laughs> Yani en ilkel e, gözetleme yöntemleri. Yani sizi böyle izlediğini görüyorum. Uzaktan uzaktan gözlemliyor, anlamaya çalışıyor. Dediğim gibi sizin bir tarafınız her zaman karanlıkta onun için. Yani evet tam tanıdım ben bu insanı diyor. Tam yeni bir bilgi edindim diyor. Sonra bir bakıyor ki o bilgi eksik. O bilginin tamamlanması lazım. O yüzden size karşı yapacağı, geliştireceği iletişim yöntemi, strateji falan onları da yerli yerinde yapamıyor <laughs> olabilir bu arada. Yani strateji yapması hoş bir şey değil ama hani yani örnek veriyorum size bir hediye alacak. Strateji demeyelim hadi. Ne hediye alacağını bilemiyor bir türlü. Çünkü sizi çözemiyor işte. Bir tarafınız hep karanlıkta. O yüzden hani bu insan kendini bu bağlamda da başarısız hissediyor olabilir. Ama yakın markaj altındasınız, bilginiz olsun. Birazcık daha kart alayım. Bakayım. Birkaç tanecik daha alacağım. Efendim. Ah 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 ah. Şimdi sizde de var biraz bir şeyler. Siz bu insana hoşlandığınızı söylemediniz mi? Belli etmediniz mi? Rica ediyorum. Yani siz de biraz kuyruğu dik mi tutuyorsunuz efendim? Kendinizi bilerek kapalı kutu mu yapıyorsunuz? Çok böyle gizemli mi tutuyorsunuz? Çünkü burada kartlar bana diyor ki yahu o benden hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu ben anlamadım ki, bilmiyorum ki diyor. Yani e, çok e, bu konuda siz onu açıkta bırakmış olabilirsiniz. Sürekli bu konuda akıl yürütüyor. E, akıl yürütüyor, işte yolunuzu gözlüyor, sizden sürekli bir işaret bekliyor. Sürekli bir işaret bekliyor. Bir işaret verse de anlasam, bir işaret verse de açılsam. İşte şimdi kendi duyguları da e, bu noktada havada kalmasa. Bununla alakalı şeyler söylüyor bana efendim. Evet, aslına bakarsanız bu insan erimiş, bitmiş, yanmış, kül olmuş <laughs> sizin için. Erimiş. Bakın zaten şeyde de, görselde de böyle bir yüzük.
Böyle güzel bir görseli var. Yani dediğim gibi bu noktada sizin de birazcık hatası, hata, konuşamadım. Hatanızın olduğunu düşünüyorum. En çok merak ettiği konu bu. Siz ondan hoşlanıyor musunuz? Hoşlanmıyor musunuz? Duygularınız karşılıklı mı değil mi? Sürüncemede bırakmışsınız. Öyle bir şey ki enerji veriyorsunuz. O işte flörtöz enerjiyi, belki kadın erkek arasındaki o, o bağlamdaki enerjiyi gönderiyorsunuz. Ama kendini e, emin hissedecek kadar enerji yollamıyorsunuz. Ya da bir gün flört ediyorsunuz, ertesi gün böyle sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor olabilirsiniz. Böyle dengesizlikler var burada. Yani bu noktada gerçekten artık bir yüzleşmeye ihtiyacı var bu kişinin. Yahu benle aynı düşüncede mi, aynı duyguda mı değil mi? Ben bu noktada emin olamıyorum diyor ve bu noktayla yüzleşmek istiyor. Bakın bu merak değil, merakın da yukarısında ciddi anlamda yüzleşmek. Yani bu adam, adam diyordum yine. Ee, bu insan size gelip direkt şey diyebilir <laughs> bakın yani. Eh yeter be, seviyor musun sevmiyor musun diyebilir gerçekten. Yani bu noktada çok kafa yorduğunu görüyorum çünkü. Ee, ve şu an geçiş sürecinde bu konuyla ilgili. Ama böyle ciddi anlamda radikal bir patlama gelebilir, bakın bilginiz olsun. Yani birazcık belli edin enerjinizi bence. Ee, eh, seviyor musun sevmiyor musun? Doğruyu söyle. Düşünmekten bıktım diyebilir size. Evet. Efendim çok güzel bir açılım oldu yine. Sizin hakkınızda merak ettiği bazı şeyleri en azından açığa çıkardık. Bir de e, böyle üç tane kart çekeceğim yine. Konudan bağımsız olarak size ne söylemek istiyor? Onunla ilgili. Size ne söylemek istiyor? Bakalım. Bir bahane bulup seni arayacağım. Beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Al işte. Al. Al işte. Destekledi. Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. İşte ya. Ya bu insanları aç, açta açıkta bırakmayın. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. E daha ne, ne desin bu insan artık ya. Tamam, güzel. Sevdim. Aferin. Güzel şeyler söyledin. Tamam. Müthiş. Evet, açılımımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı, zaten ikisi aynı şey, <laughs> yorum atmayı, tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.